Geçtiğimiz gün Cem Küçük harika olacak demişti bu vergi paketi için.
Zaten kötü olacağını hemen anlıyoruz değil mi öyle söyleyince?
Tam bu kelimeyi harika diye nitelendirdi.
Kesinlikle, yani herkesten vergi alınacak sağlam bir vergi sistemi olacak diyor. Öyle bir tweet atmış. Ya şimdi zaten hani Mustafa Bey de Mehmet Bey de çok bu konuyla ilgili çarpıcı örnekler de verdi. Hatta işte bu 5 çete için falan da şu söylendi. Orada vergi oranı %30'a falan çıkarılacak gibi alınacak verginin. İstersen %50'ye çıkar. Ne fark eder? Vergiyi tahsil etmedikten sonra <laughs> yani tahsil etmedikten sonra ne anlam var? Zaten burada oyun orada başlıyor. Yani büyük sektör için veya onların tabiriyle yandaş şirketler için görünürde belli vergi kalemleri görünüyor ama sonuçta uygulamada işlerlik onlara işlemiyor. Dar gelirliye, çalışana, işçiye, çiftçiye, memura, emekliye yansıyor. Onlardan işte bakın sizin anlattığınız örnekte olduğu gibi memur geliri yetmediği için ödeyemiyor ama diğeri başka bir nedenden dolayı bilinçli şekilde ödemiyor. Sonra orada zaten bir uzlaşıya gideceğini, böylelikle de şimdi Mustafa Bey'in anlattığı çok çarpıcı bir hadise. Sonuçta kamu ağır bir zarara uğratılıyor. Yani siz çalışandan vergiyi peşinden tahsil ediyorsunuz. Bunu devlete gidip yatırmak yerine yıllarca ödemiyorsunuz ve bu şekilde sonra da o borç üzerinden belli indirimler, taksitler, sonuçta kamu ağır bir zarara uğruyor. O kamunun ağır zararı ne olarak yansıyor? Yine halka yansıyor, ona yansımayacak. Bugün SSK açık verdiği zaman bu bütçe açığına yol açıyor. Bütçede bu açığı kimden karşılıyor? Yine dönüyor bize, bizden karşılıyor. Piyasaya zam, vergi, varlık satışı şeklinde yansıyor. Yani bu vergi paketinden de aynı tasarruf paketi gibi bir ibare çıkardılar. Altı boş çıktı. Çünkü kamunun bakıyoruz ki harcamalarında hiçbir değişiklik yok. Şimdi bir vergi paketi. Bu vergi paketinden de yine çıkacak şey halkın geneline yansıyacak paket ama belli kesime yansımayacak. Zaten bu garanti kapsamında gelirini alan şirket bunlar. Yap İşlet Devret projesindeki en çok tartışılan taraf o ki pandemide de gördük aynı şeyi.
Her türlü ödeniyor paraları.
Zaten garanti gelirini alıyor. Yani Garanti gelirini alan birisi için istediğin kadar vergi arttır.
Evet.
O yine bizden tahsil edecek, yine halk bütçeden o parayı tahsil edecek.
Tabii. Tabii.
Yani onlara etki edecek, onları yani asıl büyük kalemde vergi alacağı yerden ziyade daha çok bu işine dönecek, dolaşacak, halka yansıyacak. Halkın zaten ya şimdi şu da var. Siz TÜİK gibi bir kurum üzerinden enflasyonu Yanlış hesaplayarak, gelir tablosunu yanlış hesaplayarak yola çıkıyorsunuz ve diyorsunuz ki gelir şu kadar. Ondan sonra şu kadar vergi matrahı üzerinde oransal olarak var. İyi de sizin mantığınıza göre kurduğunuz hesaplama mantığı yanlış. Bu noktada vardığınız zaten sonuç her halükarda adaletsiz. Bugün işte memura verilecek zamlar konusunda da adaletsizlik oluyor. Sonuçta siz TÜİK üzerinden enflasyonu gereğinin çok çok altında hesaplıyorsunuz. Yani böyle bir adaletsizliği uygulayan sistemden adaletli bir vergi sistemi beklemek mümkün değil. Yine dediğimiz gibi sonuçta kamunun yani bu hükümetin yarattığı bütçe açığının faturasını halka kesecekler.